Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size e, bayağı bir tartışma konusu olan sübap yağlama sisteminden bahsedeceğim biraz. E, bundan önceki aracım Astra H'tı. E, seksen bin kilometrede sattım. Onda Landrenzo sübap yağlamalı sistem vardı. O da bir altı yüz on beş beygirdi. Şimdiki aracım da Astra J bir altı yüz on beş beygir. Şimdi bu sübap yağlama sistemi e, Türkiye'de neden e, faydalı veya zararlı tartışmalar var? Bu konuya biraz aydınlık getirelim. Bayağı bir araştırdım Türkiye'de. Yetkili servislere gittim. E, özel ustalara gittim. Özel servislere gittim. E, kimisi faydalı dedi, kimisi zararlı dedi. Egzoz sübaplarını yağlamıyor dedi. Katalizöre zarar veriyor diyenler oldu. Veya tam tersi şekilde gerçekten yağlama yapıyor. Yağlama yaptığını e, ispatlayabiliriz işte. Bunu nasıl ispatlarız dedi. Şu şekilde egzozdan yağın çıktığını görebilirsiniz dedi. Egzozun uç kısmı şuralar siyahlanıyor. Yani e, bu yağlamanın tam olduğunu e, gösteriyor dedi. Peki dedik bu katalizör doluyor mu? Bu yağ katalizöre zarar veriyor mu? E, bu yağ dedi benzinin içine e, katkı olarak katılan yağlardan dedi. Benzin sadece benzin değil, içinde biliyorsunuz katkı maddeleri var. O yağdan dedi. O yüzden dedi sübapların çalışmasına veya aracın katalizörüne hiçbir zarar vermiyor dedi. E, bu yüzden dedi faydalı dedi. E, peki dedik biz bunu e, Türkiye'de araştıralım. E, Türkiye'de araştırdığımızda sonuç bu oldu. Özellikle Opel e, Türkiye distribütörünü aradım. E, Opel Türkiye'yi aradım. Onlara sordum. Onlar kesinlikle araca L P G takılmasını tavsiye etmiyor. Çünkü Türkiye'deki üretilen veya Türkiye'ye gönderilen Opel'ler L P G'ye uyumlu değil diyorlar. Garanti dış, dışına çıkıyor. Servislerde takıldığında bu garantiyi servisler veriyor size dedi. Ee, yani aracınıza bir zarar gelirse servisle görüşmeniz lazım dedi. Şimdi ben de e, Avrupa'da araştırmaya başladım. Avrupa'da, İsviçre'de, Almanya'da, Hollanda'da ve e, Romanya'da tanıdıklarım vardı. Bu dört ülkede e, tanıdığım arkadaşlara rica ettim. E, gittiler onlar da birkaç Opel servisine, ustaya falan tan- danıştılar. Onlar da Avrupa'da e, bazı Opel'ler, Astra'lar e, fabrika çıkışlı L P G'li üretiliyor. Zaten kullanma kılavuzunda da görürsünüz. E, mesela bu ülkelere göre dolum ağızları var kullanma kılavuzunda. Hollanda, Norveç, İspanya, İngiltere. Mesela şu dolum ağzını kullanıyor. Belçika, Almanya, İrlanda, Lüksemburg, İsviçre şu dolum ağzını kullanıyor. İşte böyle örnekleri var. Oradaki fabrika çıkışlı son bantta takılan e, fabrikada L P G e, araca uyumlu. Aracın motoru ona göre entegre edilmiş. Beyni ona göre entegre edilmiş. B R C ile Landrenzo ile anlaşmış orada. E, aracı özel L P G üretiyorlar. Sonradan eklenmiş bir şey yok. E, kadranda e, görünüyor yakıt sistemi veya e, L P G'ye geçiş veya benzine geçiş düğmesi şu şekilde e, konsolun üstünde.
Orada görüştüğümüz yetkili servislerde e, sübap yağlama sistemini tavsiye ediyorlar ve e, L P G taktıkları araçların tamamına sübap yağlama sistemini takıyorlar. Bu bir altı motor ve üstü araçlara, özellikle iki bin motor üstü araçlarda kesinlikle tavsiye ediyorlar. İsviçre'de görüştüğüm arkadaşımda e, Audi var. Audi e, A altı iki bin, iki bin beş yüz motor. E, onda da L P G takılı. E, on yıldır kullanıyorum dedi. Onda da e, B R C'nin L P G'si takılı. E, sübap yağlamalı sistem. Özellikle taktıran yere gitti, e, görüştü. Video da çekmişti ama yükleyemedim. E, sübap yağlama sisteminin dediğim gibi benzine katılan yağla aynı e, derecede olduğu için e, sübaplara veya motora kesinlikle zarar vermiyor. Katalizörü doldurmuyor. Sübaplar e, ömürlük mü oluyor? Hayır, e, ömür boyu kullanım için değil. E, mesela sübap yağlama yağı takılmadığında, sübap yağlama sistemi takılmadığında aracın sübapları, egzoz sübapları e, diyelim altmış bin kilometrede değişmesi gerekiyorsa bu ömrünü uzatıyor yüz yirmi bine, yani yüzde elli uzatıyormuş. Öyle dedi oradaki usta. Almanya'da görüştüğümüzde aynı şekilde söyledi. E, zaten oralarda bir altı motor altına L P G taktıran pek nadir olduğu için e, bir altı motor üstüne tavsiye ediyorlar. Ee, özellikle bunun takılırken ayarlarının düzgün yapılması lazım. Sübap yağlama sistemi için söylemiyorum bunu, L P G için. L P G'nin ayarları tam yapılmazsa o zaman araca zarar veriyor. Ee, özellikle zengin fakir karışım ayarları, e, A F R ayarları tam yapılması ve işin ehli bir ustada e, takılması gerekiyor. Yani burada e, işin özeti, sübap yağlama sistemi araca zarar vermiyor. Ee, birazdan size videonun sonunda bir, e, bir video daha ekleyeceğim. Ondan da görebilirsiniz. Egzoz sübapları kesinlikle yağlanıyor. Yağlanmasa dediğim gibi e, aracın egzozundan dumanla birlikte o yağ atılmaz. E, hem emme sübapları hem de egzoz sübapları yağlanıyor. Şimdi L P G'nin bakımları dedik. L P G'nin bakımları nasıl yapılır? Şimdi iki tane e, filtremiz var. L P G filtresi. Şurada gördüğünüz büyük filtre regülatörden çıkıp enjektörlere giden e, borunun ek yerindeki filtre. Bunu on bin kilometrede bir değiştirmemiz lazım. Diğer videolarıma bakarsanız orada görürsünüz nasıl değiştirdiğimi. Çok basittir uygulaması. Bir de şurada alt kısımda şu parmağımın ucuyla gösterdiğim gaz kesici, e, gaz kesicinin içinde bir filtre var. Şimdi onun fotoğrafını yükleyeyim. Ben onun da filtresini değiştirdim.
Fotoğrafta görmüş olduğunuz e, sağdaki gaz kesici e, içindeki filtrede soldaki filtre, e, onun solundaki metal tozları, siyah tozlar da e, filtrenin içinden çıkan tozlar. E, değiştirmesi aslında biraz zor e, ama e, yetkili servisine giderseniz gayet kolay değiştiriyorlar.
Şimdi bu filtrenin içindeki görmüş olduğunuz e, toz, metal tozu. Bunun da otuz bin kilometrede bir değişmesi lazım. otuz bin kilometrede bir değişmezse ne oluyor? Bu gaz kesici e, depodan gelen, L P G deposu, deposundan gelen gaz regülatöre girerken o filtreden geçiyor. Filtreden geçtiği için e, regüla, regüla, regülatöre temiz gaz giriyor. Şimdi bu filtrenin otuz bin kilometrede bir değişmezse regülatöre e, filtre zamanla zam, e, zarar görüp aşınacak. Regülatöre metal tozları girip ve e, regülatörü bozacak. Yani L P G sistemi e, düzenli çalışmamaya başlayacak. Bu iki tane bakım var. Dediğim gibi büyük filtre on bin kilometrede, küçük filtre otuz bin kilometrede bir değişiyor. otuz bin kilometrede isterseniz tekrardan A F R ayarı yaptırabilirsiniz. Ama aracınızın yakıt e, göstergeleri normalse, yaktığınız yakıt normalse bunu bile yaptırmanıza gerek yoktur. E, Türkiye'de bu sübap yağlama sistemi için e, ticari amaçlı e, diyen ustalar da oldu. E, ben ticari amaçlı olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi çok pahalı bir sistem değil. Yani yüz elli liraya taktırmıştım ben bunu o zaman. İçine e, koyulan yağla birlikte. Şimdi yağ bittiğinde ben otuz bin kilometrede e, Liqui Moly yağ kullandım. dört yüz milim elli liraya falan gelmişti bana. E, aracınızın sübaplarının gerçekten uzun ömürlü olmasını istiyorsanız e, sübap yağlama sistemi ben de tavsiye ediyorum. E, bir tek L P G bakımları değil, diğer yağ, filtre bakımları da e, zamanında yapılırsa aracınız uzun ömürlü olacaktır. E, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı sürüşler diliyorum. E, Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bu da sübap yağlama sisteminin çalışma prensibi. E, yağ depodan emme manifoldu vasıtasıyla alıp e, yanma odasında yanma gerçekleşip dumanla ve yağla birlikte tekrar egzoz sübabından dışarıya atılıyor. Egzoz sübabında oluşan buradaki kızarıklık aşırı ısıya maruz kaldığı ve soğuduğunu gösteriyor. Bu da yağın araca zarar vermediğini, sadece sübapları soğutup e, yine egzoz vasıtasıyla dışarıya atılmasını sağlıyor. Yani bu sistem araca kesinlikle zarar vermiyor. Gördükleriniz, gördüklerinizde sübap yağlama sisteminin bağlantı şeması ve ayar mekanizması.